Ceza muhakemesinde yer alan tanımlamalardan bahsettik ve ceza muhakemesinde hakim olan ilkeler üzerinde durduk. Ve sıra görevli ve yetkili mahkeme kavramını açıklamaya geldi. Şimdi suçla ilgili muhakemenin görevli ve yetkili mahkemede yapılması lazım. Davanın açılacak olduğu mahkemenin o davaya bakmaya hem görevli hem de yetkili olması lazım. Peki bu görev ve yetki ne anlama gelmekte? Bir tablo yaptık. Bu tabloda her ikisinin karşılaştırmalı olarak incelemesini birlikte bir göz atalım. Arkadaşlar, görev dediğimiz şey kanunda madde bakımından yetki olarak geçmektedir. Yetki dediğimiz şey ise yer bakımından yetki olarak geçmektedir. Soruda size madde bakımından yetki der ise burada sizden görevli mahkemeyi isteyecektir. Ama yer bakımından yetkiden bahsederse yetkili mahkeme ile ilgili kıstasları dikkat etmeniz lazım. Peki hocam, görevli mahkeme ile yetkili mahkeme arasındaki fark ne? Sırasıyla başlayalım. Görevli mahkeme dediğimiz şey aslında davanın hangi mahkemenin görevine yani konusuna girdiğini tespit etmekle alakalıdır.